Şimdi neye geldik? Yuvası yıkılmışlar için ne yapabiliriz? Kardeşim, yuvası yıkılmışlar için okunacak dua. Adamın yuvası yıkılmış. Ne yapacak adam? Yuva yıkılmış. Yani anne, baba, herkes zor durumda kardeşlerim. Yuvası yıkılmış. O yüzden ne yapmamız lazım? İnsanlar evlenirken sadece iki kişi hayatını birleştiriyormuş gibi, hayat sadece onları ilgilendirmiş gibi görünse de bir zaman sonra hayatlarının birçok kişiye tesir ettiğini görürler. Şimdi bir kız bir erkek evleniyor ama ikisine bu daha dur bakalım, çoluk, çocuk, anne, baba, bir sürü kişiye bunlar tecelli edecek. Yani senin buradaki evliliğin bir ortaklık ama bu ortaklığın içinde bir sürü akraba talikat olacak. Çoluk olacak, çocuk olacak, anne olacak, baba olacak, kayınpeder olacak, kayınvalide olacak. Bir sürü kişi. Senin hayatın bunlara sirayet edecek. Hani diyor evlendirdim kızı artık rahatladım. Ha, erkeği evlendirdim. Yok. Evlendirsen de dert bitmiyor kardeşim. Devam ediyor yani. Maalesef. Görüyoruz yani. Değil mi? Bitiyor, bitmiyor. Ne yapacaksın? Evladın. Evet. Yuvası yıkılmış olan kardeşlerimizin yapacakları şeyleri düzelmesi için, bir araya tekrar gelmesi için yapacak şeyleri anlatıyorum kardeşlerim. Evet. Bunlar tabii ki bunları yaşayanlar bilir kardeşim. Yaşamayanlar bilmez. Ama şu anda çok var. Yuva. Şu andaki evlilikler ya yıkılıyor %50, %20, %30'u da kardeşlerim mutlu değil, %30'u. Sırf rezillik olmasın diye veyahut da kadının gidecek bir yeri yok. O evliliği sürdürüyor. %15, %20 mutlu olan var. Maalesef bu zamanda, bugünümüzde yani kardeşim. %15, %20 mutlu var. %50'si mutsuz. Yani ayrılıyor. %20, %30'u da mecburiyetten bu evliliği devam ettiriyor kardeşler. Çoluk çocuk ve perişan olmasın, rezil olmayalım. Veyahut da kadın gitmeye yeri yok. Mecburen çekiyor. Böyle yani. Peki ne yapabiliriz kardeşlerim? Herkes, özellikle çocuklar bu durumdan son derece etkilenir. Çocuklar bu durumdan çok etkilenir. Yani psikolojileri çok bozulur kardeşlerim maalesef. Etkilenirler. Kim ister çocukların yetim bırakmak, zor durumda bırakmak yani? Kimse istemez. Asla yuvası kimse yıkılsın istemezler. Fakat bazen insanlar öyle kişilerin tesiri altında kalıyorlar ki şeytan kiminle uğraşır? Şeytan, üç harfler, cinler, üç harfler kiminle uğraşır? Karı koca arası. 30 telefona 28'i karı koca. Bana arıyor, beni arıyorlar. Hep boşanma, kavga, gürültü, eşim gitti, şu gitti. Ne yapacağız hocam, nasıl düzelteceğiz? Arıyorlar bizi. Biz tabii ki elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çok fayda görenler var. Var. Evet. Hemen geliyorum. Şimdi diyorum ki size kardeşlerim, ne yapacağız?
Evet, bazı insanlar şeytan kandırıyor. Üç harfler vesvese veriyor, evham veriyor. Şeytan üç harflerden bir şeydir yani. Üç harflidir yani. Şeytan melekut aleminden değildir ya. Üç harflilerden bir şeydir yani kardeşler. İnsanlara vesvese verir, evham verir, takıntı verir, inanılmaz derece şey verir. Eğer efendim bunları görüyoruz ve bu durumdan ne kadar etkilendiklerini, daha ne kadar üzüldüklerini fark et. Bunlar yani <clears throat> ya sen bir kavgasını anlatıyorsun arkadaşına, kadına anlatıyorsun, komşuna anlatıyorsun ve arkadaş o da sana şeytan onu dürtüklüyor. Aa sen haklısın, o haksız, ne öyle yapıyor falan. Bu böyle ya. Böyle de alıyor evlilik. Seni yönlendiriyor. Sen ya sabret, düzelir belki, vaaz et, nasihat. Bunları yapmaya, yani bir insan yapıcı olması, yıkıcı olmaması lazım. İyi yönler düşünüyor. Tabii insan, her kadının erkeğin iyi yönleri var, eksik yönleri var, kötü yönleri var, iyi yönleri var. Bunlar önemli olan nedir kardeşlerim? Bunları sen yeni bulman lazım. İnsanlar evlilik yapıyor. Hiçbir tanesi eğitim yok. Bir eğitimleri yoklar. Cahiller, cahil cahiller evleniyor. Hiçbir şey bilmiyor ki. Yani bu bir ders olması lazım yani. Bu bir ders. Evlenecek insana bir kurs verilmesi lazım. Bir ders verilmesi lazım yani. Tabii canım. Bilmiyor ki. Nasıl, nerede, ne konuşacağı, nasıl davranacağı, evlilik nasıl bir şey. Bunları bilmek lazım kardeşim. Evet ve bu kadar üzüntü. Bunları efendim bir sürü üzüntü oluyor. Eğer insan Rabbimizin emirlerine riayet etmeye çalışsa efendim Rabbimizin emirlerine gideceksin. Allah'a tevekkül edeceksin. Sen düzgünsen Allah senin arkanda. Önünde, arkanda. Sen yanlış yanlış işler yapıyorsan zaten Allah muhafaza. Yani gider, gümbürtüye gider bu evlilik. Yani. Onlara düşmemek lazım. İşte o yüzden illa İslamiyet'te yaşamak, yaşatmak, efendim dualara sığınmak, Allah'tan yardım istemek, kötü insanlardan uzak durmak. En büyük şeytan kardeşlerim kötü arkadaştır. En büyük şeytan kötü arkadaştır. Eş efendim, eş çok önemli kardeş. Eş hayat arkadaşı yani insanın her şeyi. Sağlıklı efendim bazen insanlar ne yapar? Başkasının dolmuşuna getirir, dolmuşa getirirler. Sağlıklı düşünemez. Melekut alemi düşünemez. Manevi sıkıntılar oluyor kardeşlerim. Enerji çok düşüyor, negatif oluyor. Anında kararlar veriyor. Yanlış kararlar verebiliyor. Çoğu kadın kocasının boşu sonra pişman oluyor. Bunlara da dikkat etmek lazım. Hemen her şeyi acele etmeyeceksin. Belli bir mesela sıkıntı bile olmuş olsa bir hemen mahkeme vermeyeceksin. Hemen boşamayacaksın. Bakalım sabret bakalım ne kadar ayrılık kalacaksın. Ne kadar kalabileceksin. Hemen bozmayacaksın evliliğini yani. Hemen boşanmayacaksın. Evet. Diyelim ki böyle tatsız bir durum meydana geldi. Eş sağlıklı düşünemez hale gelir. Aklı başında olan eş yuvasını kurtarmak için elinden geleni yapmalıdır. Bunun yanı sıra ibadetler daha çok sıkı, daha çok bol bol dua etmelidir kardeşlerim. Tabii. Daha çok dua etmelidir. Biz sizlere faydası olacağı inandığımız duaları burada vereceğiz. Anlatacağız.
Unutmayalım ki kardeşlerim, bir ilacın tesir etmesi için nasıl düzenli bir şekilde almak gerekiyorsa. Bir ilacın tesir etmesi ne yapıyor? Adam diyor ki sana bir antibiyotik verdim. 10 tane var içinde. 8 tane değil, hepsini içeceksin. Ve sabah içtiğin, akşam içtiğin 12 saat olacak diyor. Saati bile var. Yoksa tesir etmiyor. İğne de öyle. Aynı sabah vurdursun 9, akşam 9'da vurduracaksın. Bak, değil mi? Tesir olma. Dua da öyle. Dua da öyle kardeşlerim. Düzenli bir şekilde almak gerekir. Bu duayı da düzenli bir şekilde yapmak lazım. Tesirini düzenli bir şekilde devam etmek gerekir. Bu dua kardeşlerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından çok önemli. Bunu okuyursan Allah'ın izniyle kabul olur. Eşi yapmış olduğu bu hatadan son derece pişmanlık olur, yuvasına geri döner. Yani kişi yanlış yaptığı bu işinden dolayı gittiyse efendim geri gelebilir, barışabilir, pişman olabilir. Tabii ki biz bunları bazı duaları yazıyoruz. İnsanlara uzun geliyor, yazıyoruz. Bu duaları eviniz işte bir yerine koyun, kenarına asın diyoruz. Yazıyoruz bazı insanlara bu duaları. Ama siz de okuyabilirsiniz. İyi bir insan okursa gene olur Allah'ın izniyle. Nedir efendim o dua? Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Hus biyedihi gult hıftihu. Evet. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Huz biyedi kallet hileti edrikni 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 bülütfükel keremike ve nebike. Bu dua. Peki bir daha okuyorum. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Huz biyedi kallet hileti edrikni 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 3 kere. Bülütfüke ve keremike ya nebiyyi rahme. Bu duayı okuyacaksın. Ne kadar okuyabildiğin kadar kardeşim. Çünkü bu efendim çok önemli. Efendim aslında bu duayı ne zaman okuyacaksın biliyor musun? Baktın sıkıntı var, daha o zaman daha başla bunu okumaya. Efendim bu duayı okumaya başla. Mesela evde geçimsizlikler başladı, kavgalar, gürültüler başladı. Şeytan geliyor işte araya. Vesvese veriyor, evham veriyor. Ne? İnsanda gurur var, nefis var. Dünyanın en zor şeylerden biri geçinememek kardeşlerim. Karı kocayla geçinememek, patron işçisine geçinememek, okulda talebeyle öğretmene geçinememek, Kur'an kursunda talebesine hocası geçinememek, iş yerine geçinememek, bir ortamda geçinememek, değil mi? Her yerde, her yerde, işlerde, ortamda, okullarda, her şeyde geçinememek var mıdır? Vardır. En zor şey geçimsizlik kardeşim. Geçinemeyen bu işte bu kişiler için efendim aynı yerde yaşamaya mecbur olmasıdır. Ancak geçinemiyoruz diye bir çaba sarf etmeden ayrılmaya karar vermekte dünyanın en yanlış kararlarından biridir kardeşlerim. Bakın, geçinemiyoruz diye ayrılmaya karar vermek dünya. Bu gidiyorsun bir tane psikiyatriste ya psikoloğa, abi siz bitmiş evliliğin ayrıl. Öyle bir şey yok ya. Allah'ımızın istemediği en Bakın arş sallanıyor. İstemediği en helal şey ayrılmaktır. Sonra çok pişman. Yani ayrılıp da pişman olmayan insan yok gibi. %99 pişman. %1, %2 pişman değil. Kadında bir sıkıntı varsa veya erkekte bir sıkıntı varsa. En yanlış kararlardan bir tanesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi Allah'ın hoşlanmayarak helal kıldığı iş boşanmaktır. Arş sallanıyor. Arş. Dünya semane. Arş diyorum size. Peki insanlar boşanmak istemediği halde bir türlü anlaşamıyorlarsa, bakın kardeşlerim, boşanmak da istemiyorlar ama işte değil mi? %30 var. Anlaşamıyorlar ama boşanmak da istemiyorlar. Ne yapmamız gerekir? Ya kardeşim sana var ya, ne doktor, ne ilaç, ne serum, ne iğne. Sana ne fayda verecek? Hadi bakalım. Burada sana ne fayda verecek? Bütün tıbbı geç gez. Ne fayda verecek? Hadi. Doktora senin şey düzeltsin bakayım. Göreyim. Göreyim. Yok abi, veremez, veremez. Allah'tan başka kimse bu yuvayı düzeltmez. Ha, kullar vesiledir. Dualar vesiledir. Ama işi yapacak Allah'tır Celle Celaluhu. Değil mi? Tevekkül. Bismillahi tevekkeltü alallahi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Değil mi? Dua edeceksin. Açacaksın, dua edeceksin.